Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte taktik videosu paylaşacağım. Bir de klasmandaki mevcut durumumuzdan bahsedeceğim. Şu anda dünya sıralamasında 102.yiz. Bir ara 100.'üydük. Yani ilk yüze bir kokladık çıktık yani, öyle söyleyeyim. İlk yüze girmek üzereyiz. İnşallah bugün 8'de yayına gelirseniz birlikte yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah bir 80'leri 70'leri görmek hedefimiz. Yani elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz ama gerçekten çok zor. 2 gündür çok kasıyor. İnanılmaz derecede kasıyor. Bilmiyorum, bu puanlara çıktıktan sonra daha çok kasmaya başladı. Eskiden hani 1900'lü puanlarda falan bu kadar kasmıyordu. Son 2 gündür inanılmaz derecede kasıyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Yani her zamanki yerde oynuyoruz abi, aynı internet. Neyse arkadaşlar, kasmalara, donmalara, hilelere rağmen bir şekilde işte bu sıraya çıktık. 116 galibiyet, 30 beraberlik, 10 mağlubiyet. Yani şimdi hile falan diyecek olan arkadaşlar vardır. Bütün maçları YouTube'daki canlı yayınımda oynadım. Canlı yayın kısmına tıklayın. Son canlı yayınlarım bu sezon burada zaten. Yani hep bütün maçları YouTube'da beraber yaptık. Evet, konuşamadım. Şimdi oyun planı diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten bu taktiğin videosunu çekmiştim. Tekrardan bu şekilde de taktiği kanıtlamış olduk. 4-3-1-2. De Jong'u görüyorsunuz boşluk goller. Nedved tam orta saha. Bu iki aslında orta sahaların oyun tarzı çok önemli. Şimdi diziliş arkadaşlar, tekrar üstünden geçmeyeceğim. Zaten kimin nerede oynadığı belli. Dizilişin şöyle bir sıkıntısı var. Hücum yapmak zor. Defansta da orta saha çok açık veriyor. Yani garip bir şeydir. Gerçekten bu dizilişle oynayan çoğu kişinin bana geri dönüşü bu oldu. Yani İsmail, hücum yapmak gerçekten çok zor bu dizilişle. Defansı da orta sahada açık veriyor dediler. Yani bunun için yapabilecek bir şeyimiz yok. Şunu yapmanız lazım abi. Gol atmayı öğrenmeniz lazım. Yani gittiğiniz atağın en azından iki ataktan birinde tehlike yaratmanız lazım. Yani topu rakibe kolay kolay vermemeniz lazım. Bunlar önemli şeyler. Klasmanda hızlı oynamanız gerekiyor. Turnuva ve klan maçlarıyla karıştırmayın. Klasman 6 dakikalık hızlı bir maç. Çok fazla efor sarf etmene de gerek yok. Geldiğini atman gerekiyor açıkçası. Ya en kötü ihtimalle defans yaramıyorsan kornerlerle, korner alıp kornerlerle bir şey yapman lazım. Yani kontra yememeniz gerekiyor. Bu dizilişte defans sıkıntı, kontra yememeniz gerekiyor. Ama dizilişin doğru oynanırsa iş yaptığını zaten kanıtladım. Yani daha da ne yapabilirim bilmiyorum. Elimden geleni de yapacağım bu arada ama ya zaten şu istatistik bile bana güvenen, beni seven insanlar için yeterlidir. Şimdi bu dizilişle klasmanda oynayacağım ama bu hesapta oynamayacağım arkadaşlar. Neden? Zaten söylemeye gerek yok. Ya videodur abi, konsantredir. Ya bir eksi yemeyelim. Gereksiz bir eksi yemeyelim. Çünkü gerçekten armaları görenler çok hard oynuyorlar. Yani profili görüyor.
Güncel sıramız da yüksek. İnanılmaz hard oynuyorlar. Hatta şöyle göstereyim. Şu an 102.yiz. Rakiplerimiz bunu görebiliyorlar eşleştirme ekranında. Kullanıcı bilgileri dediğimiz zaman detaylarına tıkladığımızda da arkadaşlar armaları görüyorsunuz. Hem 298'i bitirdiğimiz hem de 475 bitirdiğimiz armalarımız var. Bu armaları gerçekten insanlar görüyorlar ve inanılmaz derecede hard oynuyorlar. Şu arma hani çok matap değil ama bu da iyidir. 3. klasman ve üzerinde 15 maç üst üste kazanmanız lazım. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben 50 maçtır kaybetmiyorum. Belki daha fazla. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz maç yapacağımız hesabımıza aynı dizilişle farklı hesapta klasman maçı yapacağız arkadaşlar. Evet, konuşmak bu kadar kolay aslında. Evet arkadaşlar, bu hesapta da klasman durumumuz bu şekilde. Nereden nereye geldik? Yani şu an burada 1 milyon 700 bininciymişiz. Bir beraberlik almışım. Challenge'da aldık sanırım bu beraberliği. Gollü bir beraberlik vardı. 2-2 bitmişti sanırım. Yani yapacak bir şey yok. Takımımızı da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu takımda oynayacağız. Ben dizilişi takımı falan aynı oyun tarzlarıyla oynayacağım. Bir tek burada bir yok edici stoperimiz var ama ona da talimatlardan defansif verdim. Bu şekilde yok edici, ya o agresifliğini biraz da olsa kısabiliyoruz. Burada tam orta sahada Kante. Burada da boşluk kollarında De Paul tercih ettim. Bu var ya, bu çok fena ya. Bambaşka bir kart. Birazdan göreceksiniz. Bu bayağı maçta yaptım De Paul'la bu arada. Şurada göreceksiniz. 2170 maçım var. İstediklerine bakalım, merak ettim. Yani gol artı asisti de göbek oyuncusuna göre çok iyi ki De Paul ben hep göbek oynattım. Eskiden 4-3-1-2 oynardım. Orada da göbekti. Oğlum ben eskiden de bu dizilişle oynuyordum da. Yani bir ara metadan çok düştü. 4-2-2 bayağı yani aldı başını gitti. Ama tekrardan bu dizilişin iş yapması beni mutlu ediyor açıkçası. Tamam ya, bu şekilde oynayacağız. Takımımız böyle. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Rakibimiz gelince ben de geleceğim. Eğer maç çok kolay olursa, rakip güçsüz gelirse ikinci maçı da yaparız. Sıkıntı yok. Evet, sistem rakibimiz belirledi. İlerleyelim bakalım. Çok hızlı buldu lan rakibi. Şaşırdım. Rakibimiz de 3. klasmandan geldi. Elmiş Hatsat geldi. Bizim form durumumuz bu şekilde. Tchouaméni ne yaptın lan? Oğlum ben yedek dost almadım. Tchouaméni. Kral, hayatımızı kararttın sen bizim. Sen bizim hayatımızı kararttın. Ne yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Neyse, rakip 4-2-1-3 oynuyor. 3 forvet, top çevirme etkili olabilir. Dizilişi de etkili bu arada. Kante baba indirirsin. Rummenigge. Zaire Emery dümdüz pres yaptı. Şimdi Rummenigge. Griezmann'dan Rummenigge. Rummenigge. De Paul. Mbappe. Ah be. Mbappe biraz ya rakip defans hızlı topladı kendini. Tchouaméni döndüremedim. Abi Tchouaméni düşüşte geldiği için inşallah hayatımızı karartmaz. Şimdi Batistuta güzel gördü Michael Owen.
Güzel attı. Kaliteli gol attı. Yani sevinmeye gerek yok kral. Alt tarafı bir tane gol attın. İkinciyi de atabilirsin yani. İki de sevinirdin, ondan söylüyorum. Rummenigge'nin vuruşla başladık. Tchouaméni, Wan-Bissaka. Wan-Bissaka verdik Saliba. Saliba'dan Costa Curta. Costa Curta'dan Nesta, Nesta'dan Tchouaméni. Tchouaméni De Paul. De Paul Rummenigge. Rummenigge Mbappe. Rummenigge. Biraz ezbere oynadık. Mbappe aldın lan topu, harikasın. De Paul git. Ya senin o sarı kafanı var ya. Öperim o sarı kafanı. Mbappe De Paul. De Paul. Çekemedim hoca. Hoca bacağım. Gel gel gel. Aldım ya. Yerim. Eyvah. Tamam. Alamadım. Eyvah. Oğlum bu adama kaybedeceğiz mi lan gerçekten? Allah. Batistuta. Kale kale kale. Ya Oliver Kahn. Bıraktığım gibi. De Paul yine sarı saçlarıyla ortaya geldi. Abi De Paul'a gerçekten yükseliyorum ya. Saliba vur bakayım. Harikasın lan. Griezmann. Hop, güzel bir göğüs kontrol. Ne yapacağız? Hop, çekemedik. Rakip bizi hoplatacak. Tık tık vurduk. Wan-Bissaka. Ver pasını. Oh güzel. Kante çektik şimdi topu. Kante bir çift dokunuş. Rummenigge'den De Paul. De Paul'dan pas. Griezmann Mbappe tam kıl ucu ucuna verdik. Mbappe yatırdı kaleciyi. Oo! O nasıl müdahale lan? De Paul Mbappe atamıyorsa ben varım dedi. Tacımızı aldık. Aslında çok güzel bir gol atacaktık. Son anda müdahale yaptı. Çok güzeldi yani. Bir şey diyemedim. Mbappe. De Paul kafayı soktu ya De Paul. Ya kral yapma. Vallahi billahi bak. Konsantrasyonumuzu bozuyorsun ya. Costa Curta şimdi. Kante. Kante'den Rummenigge. Eyvah. Sıçtık galiba. Galiba sıçtık. Evet, 3. klasman oyuncusuyla savaşıyorum şu an. De Paul sen adamsın. Yemin ediyorum Mateus'tan iyi. Ya abi bak. Tuşlar gitti orada. Tam ağlamadan 3. klasmanla oynuyorsun. Allah'tan kötü bir şut. Şu an var ya bu adamı yenemiyorum. O bir çok garip ya. Oğlum alt klasmanlar niye bu kadar zor? Garip yani. Hesabı değiştik. Kadroya alışkın değilim diye mi acaba? Anlamadım ki. Kante, Kante. Ama sen böyle uyursan ben üzülürüm. De Paul çok iyi. Aldı şimdi. Griezmann, Mbappe. Mbappe, Rummenigge. Kaleci güzel kurtardı. Var. Kaleci. Kaleci de iyi. Rakip kaleci de iyi. Altı pas dedik. Şöyle sıfır ekranı döndürebildiğim kadar döndürdüm. Bence güzel kestim ya kral. Rummenigge. İşte Rummenigge yerine Araujo olsa atıyor.
Kante alamadık. Owen bıraktı pasını. Batista Owen ara pas atacak.
Two added minutes has been indicated.
Oğlum lan niye almıyorsunuz? Saliba. Bak artı 2 benim gol atmak için yeterli bir süre. Yemem için de yeterli bir süre. Evet, yemem için de yeterli bir süre. Bitirmesi daha sağlıklı oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani garip bir şekilde şu anda hücumda var olamadık. Defans yapıyoruz sürekli. Orta sahada çok salakça toplar kaptırdık.
And a quick announcement for the benefit of found
Yani yenmemiz lazım. Güzel gördü Lewandowski'yi. Rakip de herhalde 102. olduğumuzu hissetti ya. Ya şu şutları bu kadar salakça vurmasa gerçekten yenecek.
Son Heung-min, number
Her geldi atak tehlikeli adamın. Topu nerede kaptırsak pozisyon yiyoruz. İşte dedim abi çok kontra yememek lazım. Şu an bok gibi oynadığım için çok kontra yiyorum. Kapattım abi. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey. Dön Saliba kafayla. Tık. Tamam, ayağına döndü. Sıkıntı yok. Wan-Bissaka. Tchouaméni. Griezmann. Ama Griezmann rakibinin arkasına geçersen ben ne yapabilirim ya? Lewandowski güzel bir şut. Ya abi gide oğlum pozisyon bulamıyorum ya. Şu an inanılmaz sinir oldum. Ya indirmene çok ihtiyacımız var. İndiremedi. Haaland, Lewandowski, Saliba çok iyisin. Kante'den ya abi çıkamıyorum ya. Bellingham, Tchouaméni adamsın. Costacurta indir.
The attendance for this match was 60,179.
Tamam çok iyi. En azından çıkabildik. Mbappe, Rummenigge. Tamam hadi alırız. Bir şey olmaz. Bizde kalır. Allah'ın ceza. Oğlum bu ne lan? Feci gömüldük bu arada. Çocuk sürekli pozisyonda ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Öldük geberdik yani. Gelin bakayım şöyle siz bir. Kısa başlayacağım lan gel. Oğlum moralim bozuldu lan şu an. Harbi moralim bozuldu şu an ya. Yok gidemiyorum, çıkamıyorum abi. Adam dümdüz pres yaparak hayatımızı karar. Allah cezanı vermesin ya. Dudak uçuklatan pas falan biliyor bu. Yok beyler bu maç lose. Yok yani abi şaka gibi ya. Adam bizi sağımıza hapsetti abi. Böyle bir şey olabilir mi? Şu frikiyi de atsın tam olsun. Gerçi pas verir bu. İnanılmaz derece bir profesyonellik var bunda. Üçüncü klasmanın en iyi oyuncusu bu herhalde şu an. Bekliyoruz kral hadi. Tonali ne sıçacakmış gibi duruyor. Hadi vuracaksan vur. O bunu bile etkili vurdu çocuk ya. Şaka mı bu? Hemen aldık şimdi topu. Tchouaméni'den Mbappe. Tonali. Tamam bizde De Paul. De Paul ver. Mbappe. Mbappe. Üçüncü klasmana da bir yargı. <laughs> Mbappe attı. 1-1 eşitliği buluyoruz. Yapabiliriz çocuklar haydi. Kazanabiliriz bu maçı. <laughs> Abi düştüğümüz hallere bak. Cruyff verdi pası. Abi ne? Cruyff'u koyduk ortaya.
Oğlum yayınlardan o kadar alışmışım ki. Oha lan, Cruyff verdi pası diyorum. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Bellingham'ı aldık. Sağ göbeği de Bruno'yu alalım. Hücumda biraz daha iyi. Tam orta saha ama bir tık daha iyi yapacaktır bizi. Kimimiz geliyor şimdi? Tchouaméni aldık topu. Tchouaméni. Bıraktık pasımızı. Ferran Torres biraz kastı orada. Bruno. Son. Hadi be, versen gideceğiz. Ya bu oyun gerçek. Oha. Costacurta Tchouaméni. Tchouaméni. Bruno. Son. Tamam ver. Bellingham. Git Bellingham. Bellingham gitti. Kornerimi alırım hocam. Yeneceğim bunu, yeneceğim. Cruyff. Açtık ortamızı. Gol. Ferran Torres. Vuramadı. Van Bissaka. Çift dokunuş artı şut yaptı ama olmadı. Taç bizim hoca. Bruno aldın. Verdik pasımızı içeriye doğru. Eyvah eyvah, sıçtık batırdık. Tamam aldık yine. Çıkar senden bir şeyler olur. Tam buralar karışır ya. Buralar karışır. Karışması lazım artık. Bak sen abi ya, ben adamı dümdüz götürmüyorum oğlum, mal mısınız? Nesta. Bellingham harikasın. Çok iyi gösterdi kendini.
There will be 5 minutes added time.
Tchouaméni. Ya o da onda kalmasın be. Oha abi nasıl oynuyor bu böyle lan? Kale al çabuk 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 çabuk. Oğlum bu havadan paslar mavadan paslar. Bu nasıl 3? Aldık, vur. Allah kahretmesin sizi, vur. Bu ne lan? Bilmiyorum. Beyler yapacak hiçbir şey yok. Çok merak ettim şu an sen elimi taş attı. Adam en çok adamın en yüksek çıktı 1 milyon 300.
Just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Şaka gibi. A grafiğine bakasım geldi şu an. Bir kere 5 dişi görmüşüz. O da 46. 47. dakikada falan. Ama bağlantı çok bir şey yoktu ya. Oynadık normal. Sanırım bir rehavet var arkadaşlar. Yani şimdi birden hard maçları bırakıp buraya geçince bir rehavet oldu ister istemez bence. Çünkü bu kadar eşek gibi oynamamın başka bir açıklaması olamaz. Ya elimden geleni de yapıyorum aslında da hesap farkı da var. Bu hesap çok güçsüz abi. Ama Zekeriya geldi Al Nassr. Bu da 1 milyon 800. Abi rakamlara bak, TC kimlik numarası gibi. Bizim takımımız bu şekilde. Kante, Allah'ım yarabbim. Bruno gir lan. Bruno gir. Rakip takıma da bakalım. Rakibimiz de 4-3 hızlı kontratak oynuyor. Rakiplerin dizilişleri de saçma değil. Yani 3'e göre gayet düzgün dizilişler. Anlamadım abi yani bir garip ya. Harbiden buralarda savaşmak da zor ha. Şu an gerçekten bazı takipçilerimi anlıyorum. Evet arkadaşlar.
Rummenigge'nin vuruşuyla başladık. Tchouaméni. Tchouaméni şöyle şık şık hareketler, hop hop. Ya alacağını sandın değil mi? Alaman. Bak pres yapmıyor. Bu alan kapatıyor. Bu biraz tehlikeli bir rakip. Griezmann kafayla bıraktık. Mesela Griezmann çok kötü bıraktı. Ya sahaya bıraktı yani. O derece kötüydü. Bak dönüşü direkt etkili bir atak oluyor. Ben bunu anlayamıyorum. Demek ki ama abi kendi ağzımla söyledim zaten. Orta sahada top kaptırmamanız gerekiyor. Kontra yememeniz gerekiyor diye demiştim. Abi demek ki öyleymiş. Wan-Bissaka indirdik. Bruno. Bruno Fernandes'den güzel bir pas. Griezmann'dan Bruno. Bruno'dan bir Hoca foul var ya. Kontrol ettim. Beni bir şey yaptı bana orada. Zekeriya'yı yeneceğim ama ya. Zekeriya'yı yeneceğim. Griezmann verdi kaçtı. Wan-Bissaka Griezmann. Ya adam öylesine kaydı ve ben onun kaydığı yere doğru şut fake yaptım. Gerçekten gerizekalıyım. Gir içeri oğlum, gir hadi, ne bakıyorsunuz lan şaş gibi. Gol. Maalesef gol. Bruno. Ah be. Oradan dudak uçuklatan vurmam normalde ha. Vurasım geldi. Abi Nesta top alamıyorsan Gabriel Jesus'tan bu takımın oyuncusu değilsin demektir kral. De Paul ya gerçekten her şeyi yapıyor ama yok bu takımın oyuncularında bir şey var. Yok abi birbirlerinin arkasına çok, rakip oyuncuların arkasında çok kalıyorlar ya. Yok yani. Griezmann bıraktı şimdi Mbappe. Mbappe bir fake. Verdik De Paul'a doğru. De Paul solunla açabiliyor mu lan? Abi. De Paul sen oha ya. Abi gerçekten çok özlemişim De Paul'u. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Mbappe güzel pas aslında ama geçmedi. Tık. Uy. Aha aldım. Hop. Mbappe şimdi gitti. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Bir fake. Abi otomatik pres yaptıkları için burada fake make yemiyorlar. Emektardır ya. Bruno onu atsaydım var ya seni diğer hesapta da kadroya alırdım. Rummenigge indir. Mbappe. Hop. Alamadık. Tamam şu bizde kalır. Nesta adamsın. Uf, o ne kadar seri bir pastı lan. Rummenigge, Bruno git. Hop çekti. Bruno. Verdi.
There will be 3 minutes added time.
Mbappe. Ya sen niye makas çalımı yapıyorsun oğlum? Çift dokunuş yaptık. Tamam 8 vermiş ya, atarız. Rummenigge. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Aha.
<laughs> Mbappe oğlum, bu çocuk niye sürekli kayıyor? <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Ben nereye düştüm ya? İlk yarı istatistiği bu şekilde arkadaşlar. Yani aslında istatistiksel olarak da bir absürtlük yok. Gayet normal ama skora yansımıyor. Emin olabilirsiniz. Şu an videoda patladık ama hesap farkından dolayı muhtemelen bir rehavet var şu an. Yok ben normalde bu pası atmıyorum yayınlarda. Gerçekten bende bir salaklık var. Hadi be, saçımı sıyırdı, tıraş oldum lan. Tamam gel gel gel. Kral öyle dur. Dur gelme. Gelme, vazgeçtim. Bak havadan pas falan yapıyorlar oğlum. Ben de amma abarttım. Sanki 3'tekiler şey, hepsi 8 yaşında çocukmuş gibi. Bruno git bakayım. Bruno da güzel gidiyor ya. Hop bak otomatik pres yapıyor ya. Bu otomatik yapmıyor. Bunun her şeyi manuel. Al sana. <laughs> Ben daha ne göreceğim burada ya? Ben daha ne göreceğim? Oh, kasma işi de var. Gerçi bu sanırım oyundan kaynaklı ya. Maçın başından beri böyle bir şey yapmadı adam. Tchouaméni'ni aldık şimdi. Griezmann. Bruno Griezmann. Bıraktık. Rummenigge. Ah be. Kurtağı çok uzun. Plaseleri yemez kolay kolay.
The attendance for this match was 71,550.
Costa Curta indiremedik. Costa Curta aldık tabii. Costa Curta her zaman aynı Costa Curta. De Paul bıraktı. Hoca bana da bir free kick ver ya. Canım çekti lan. De Paul, Rummenigge. Rummenigge. Allah seni kahretmesin. Aşıtmaya bak. Costa Curta harikasın.
Heung-min, number 15, Johan Cruyff, number 6, Gavi, number 19, Rice.
Cruyff, Gavi. Gavi'den bir pas. Çok iyi kesti. Çok iyi kesti. Tchouaméni şimdi.
Substitution in progress.
Tchouaméni bıraktı. Ya Cruyff sen boşluk kollayansın. Nereye gittiğini bana bir açıkla. Allah için ya. Bu da bakını çıkardı ha. Kasmıyor kasmıyor dedik. Başladın sen de modemi götüne sokmaya. Ya Oliver Kahn. Hiç mi değişmezsin? Allah'ın cezası. Hiç mi değişmezsin? Hiç mi değişmezsin? Git şunu at bari git. Sinirlendik babacım ya. Rakip fullleri almış. Ya Gavi niye sürtüyorsun oğlum? Çeksene topu. Zevk mi alıyorsun kral? Saliba şimdi. Cruyff. Declan Rice, Cruyff. Cruyff senin pasını yerim.
2 added minutes has been indicated.
Son bomboşsun lan. Ferran Torres pardon. Torres'miş. Konuşamadım.
Ve 2-0 bitti arkadaşlar bu maçta. Gerçekten garipti yani ama keyifliydi. Ne diyeyim? Güzeldi yani. Rakibimize bakalım. Bu da kaçıncı bitirmiş? Bu da 1 milyonuncu sıradan bir arkadaşmış aslında. Yani garip bir şekilde gerçekten bu adamlar bizi zorladılar. Bunlar böyle oynuyorsa kardeşim siz niye 1 milyoncusunuz ya? Ya aslında bu hesabı 1'e çıkarıp video çekecektim de çok video çekmedim bu sezon. O yüzden ya bunu da 1'e çıkarmakla uğraşmadım açıkçası. Çıkarsaydım çok video gelirdi aslında. Ya olmadı oturur oynardık dümdüz abi. En azından videosuz kalmazdı kanal. Ama çok video atamadım. Merak etmeyin, video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Ya bir adaptasyon süreci geçiriyorum abi. Ben bunalıma mı girdim anlamadım ama bir şeylerden geçiyorum şu an. Geçtikten sonra videolar gelecek. Siz dizilişi nasıl buldunuz? Yayınları izleyenler gelsinler yazsınlar. Video tabii ki de hani video çıksın diye oynadık. Normalde diziliş gerçekten çok etkili arkadaşlar. Siz bakmayın böyle salak salak adamlarla skor alamadığımıza. Yani normalde bayağı etkili. Beni 102. yaptı abi. Daha ne olsun ya. Benim gibi bir bot o dizilişte 102. oluyorsa yani siz ya çok rahat her sezon lig 1000 arması alırsınız bu işte. Çok ciddiyim. Hani adam akıllı oynasanız alırsınız yani. Ya ben baksana abi şu oynayışa bak. Bu adam 102. olmuş işte. Daha ne diyeyim abi, fıkra bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Başka bir videoda görüşecek kadar hoşça kalın. Bay bay.